Üçüncü örneğe bakıyorum. Üçüncü örnekte düşey kesiti verilen şekildeki kapalı kapta bulunan gazın basıncı P gaz. Kabın tabanındaki sıvı basıncı P sıvıdır diyor. Buna göre kap yan yüzeyi yere gelecek şekilde çevrilirse, yani kabı aldım, yan yüzeyi yere gelecek şekilde çevirdim. Fakat şuradaki uzunlukların tam ne kadar değerde olduğunu bilmiyorum. Yani buradaki yüzey alanı mı daha geniş yoksa burası mı daha geniş, herhangi bir ölçü vermemiş. Fakat ben bu soruda şunu biliyorum. Ben bu kabı yan çevirmiş olsam bile sıvıların sıkışması ihmal edilecek düzeyde az olduğu için arkadaşlar gaz yine üstte kalacak ve gazın hacminde herhangi bir değişim ne yapmayacaktır diyorum, olmayacaktır diyorum. Gazın hacminin değişmediği bir yerde Boyle-Mariotte ilkesi gereği, yani sistemde ben sadece ne yaptım? Kabı yan çevirdim. Sıcaklıkta, gaz miktarında herhangi bir değişim yapmadım. Bu durumda P V çarpımı sabit olacağı için arkadaşlar hacim sabit olduğu için P gaz da sabit olacak ve her iki durumda da bu durumdaki gaz basıncıyla bu durumdaki gaz basıncı birbirine eşit olacaktır diyorum. E o zaman geldim, hangileri doğru olabilir demiş. P gaz değişmez, P gaz değişmez aldım. P gaz artar, eledim. Sonra P sıvıya geldim. Ya dedim ben bu kabın yan yüzeyinin taban yüzeyinin ne kadar olduğunu bilmediğim için sıvı yüksekliğinin artma ihtimali de var. Sıvı yüksekliğinin azalma ihtimali de var. Doğal olarak baktığımızda soruda olabilirlik üzerine kurgulandığı için her iki ihtimalde ne yapabilirim diyorum? Göz önünde bulundurabilirim diyorum üçüncü örnek için ve haliyle sorumun doğru cevabının D şıkkı olacağını rahatlıkla ne yapabiliyorum?